Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru tercih devam ediyor diyelim esasında. İki program birlikte olacağız. Şimdi üniversitemizin vakfının kuruluşu 1973'lere dayanıyor. Üniversitemizin kuruluşu 2010 yılına dayanıyor. Üniversitemizin bulunduğu kampüsün geçmişi eğitim hayatı bakımından 130 yıla dayanıyor. Yani o kampüs kurulduğundan beri 130 yıl eğitim öğretime hizmet etmiş. Aynı hava yine devam ediyor. Üniversitemiz güzel insanların kurduğu bir üniversite. Ha, sorarsanız bana bu üniversitenin en büyük özelliği nedir diye, kaliteli eğitimdir. Kampüsü, eğitimi, akademik kadrosu. Şimdi tercihlerle yaparken tabii ki öğrencilerle ilginç diyaloglar da ortaya çıkıyor. Şimdi sözünü edeceğim biraz sonraki konuğumuz olan üniversitemiz hakkında öğrencilerin düşüncesi aynen şu. Rektörüm de belki buna şahittir veya ilk kez duyacaktır. Hocam o üniversite bayağı bir zorluyormuş öğrenciyi. Esasında hoşuma gidiyor. Zorlaması lazım tabii ki. Zorlayacak ki ileride kolay olacak. Zorlayacak ki ileride kalite olacak tabii ki. Hocam zorluyormuş bayağı o üniversite duyduğumuz. Öğrenci bundan yakınır gibi ama esasında hoşuna da gidiyor. Efendim değerli konuğumuz İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Ahmet Cevat Acar hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim efendim. O şeref bize ait. Sağ olun.
Estağfurullah. Doğru mu öğrencilerin dedikleri, zorluyoruz değil mi birazcık?
Evet, yani biraz zorluyoruz.
<laughs> Öyle olmalı zaten.
Yani tabii onların geleceğe daha iyi hazırlamaları bakımından biraz zorlamanın gerekli olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Ama bu tabii dozunda ve makul bir zorlama.
Gayet.
Tabii her şeyden önce bizim hedefimiz belli bir kalitenin altına düşmemesi eğitimin ve mümkünse geliştirilmesidir. O bakımdan bizim şeyimiz kaliteli, iyi bir eğitim ve ekonomik bir bedelle iyi bir eğitim şeyiyle mottosuyla çıkıyoruz.
Gayet tabii. Güzel kampüste, ekonomik koşullarda iyi bir eğitim ve bildiğim kadarıyla Türkiye'deki üniversiteler arasında en fazla yabancı öğrenci sayısına da sahip olan üniversitelerden bir tanesi.
Evet. Evet. Üniversitemizin aslında 2010 yılında kanunu çıkmış.
Evet.
2011 yılından itibaren öğrenci almaya başlanıldı. Ve 11. 12. senemize girdiğimizde şu anda biz yaklaşık bu sene mezun vermeden önce 11 bin öğrencisi olan bir yeriz. Ve burada da yaklaşık %20 küsuru öğrencilerimizin 91 ülkeden uluslararası öğrenciler.
Çok iyi.
Dolayısıyla bu özellikleriyle oransal olarak ve belli ölçüde sayısal olarak da uluslararası öğrenci payı bakımından üst sıralardaki üniversiteler arasındadır Sabahattin Zaim Üniversitemiz.
Ve en fazla da yabancı dil öğretimi seçeneği sunan üniversitelerden bir tanesi.
Evet, yani iki türlü var burada. Bizim programlarımız İngilizce, Türkçe ama Türkçe programlarımızın hemen hepsi %30 İngilizce müfredatı içeriyor. Arapça aynı zamanda şeyimiz var, programlarımız var. Bir de bunun dışında dil merkezimiz marifetiyle çocuklara işte Rusçadan Çince'ye kadar yani birçok farklı dünya dillerini isteyen öğrencilerimize öğrenme imkanı var. Ama demin sözünü ettiğimiz diller özellikle ilgili programlar bakımından onları öğrenmek zorunluluk arz ediyor.
Evet.
Evet.
Peki şimdi gençlere nasıl bir hayat bekliyor? 7 yıl sonra yaklaşık olarak 6-7 yıl sonra hayata atılacaklar. Ne olacak hocam 7 yıl sonra? Neye hazırlanmalılar? Siz neye hazırlıklısınız?
Evet. Şimdi Sadık Bey, benim tabirimle hayatın ya da tarihin hızla aktığı bir dönemi yaşıyoruz. Özellikle bilişim teknolojileri alanındaki gelişmeler, ulaştırmadaki gelişmeler, bilgi teknolojideki gelişmeler ve diğer işte küreselleşme dediğimiz olgu ve birçok faktörü, değişimi beraberce düşündüğümüzde çok hızlı bir değişimi yaşıyoruz. Dolayısıyla nasıl salgın öncesinde dünya eskisi gibi olmayacak dendiyse, burada tabii bu tür şeylerde, söylemlerde birazcık abartı ya da biraz pazarlamaya etkisi olabiliyor belki ama gelecekte de farklı bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ve burada bir kısım yetkinlikler, özellikle çalışma hayatı, eğitim, birçok şey değişecek. Hemen şunu söyleyelim, çok genel bir tabirle gelecek bireysel girişimcilik özelliklerinin, proje bazlı çalışmanın, herhangi bir işin ya da projenin sorumluluğunu üstlenmenin, bireysel olarak iş yapabilmenin daha kıymet kazanacağı bir dünya olacak. Bir başka özellik bunlara bağlı olarak, özellikle bütün çalışma hayatı açısından bakıldığı zaman sonuçlara, ölçülebilir sonuçlara dayalı performans değerlemenin ve buna dayalı fiyat ve ücret belirlemenin etkili olduğu bir dönem olacak. Öz disiplin burada son derece önemli. Bir de özellikle belki de ironik bir biçimde ahlaki değerlerdeki erozyonun da bir sonucu olarak önümüzdeki dönemde, günümüzde de bu zaten kıymetli bir değer ve nitelik ama önümüzdeki dönemde dürüstlük ve güvenilirlik, sözüne sadakat hem bireysel olarak hem kurumsal olarak daha aranır ve gerekli bir yetkinlik olacak.
Güzel, çok güzel dediniz.
Yani evet.
Şimdi Y'ler gitti. Z'ler var. Arkadan alfalar geliyor. Şimdi bunlar değişiyorlar. Gerçekten yani bu kuşakların davranışları değişiyor. Bu sadece bir hani slogan olarak değil. Peki biz değişiyor muyuz? Üniversitelerde değişiyor mu? Üniversitelerde bu değişime ayak uyduruyor mu? Sabahattin Zaim neler yapıyor, neler değiştiriyor?
Efendim şimdi üniversitemizde şu anda bizim 8 tane fakültemiz var. Yani bunlar işte mühendislik ve doğa bilimleri, hukuk fakültesi, işletme ve yönetim bilimleri, insan ve toplum bilimleri, sağlık bilimleri, spor bilimleri ve eğitim fakültesi olarak sıralanabilir. Bunun dışında tabii 92 tane de lisansüstü, yüksek lisans ve doktora programımız var. Şimdi yeni teknik bir olgu olarak bilindiği gibi bu küresel salgın döneminde uzaktan eğitim de hayatımıza girdi.
Evet.
Üniversitemiz bu süreç içerisinde hemen hemen bütün şeyler için, yani programlarda zorunlu olarak yapılan bu programlarda birçok üniversite gibi uzaktan eğitim yapmak zorunda kaldı. Ama bu süreçte üniversitelerimizin yaşadığı önemli bir sorun, hepimizin gözlediği gibi, evet uzaktan bir eğitim yapıyoruz ama bu uzaktan eğitime uygun özellikle ölçme değerleme başta olmak üzere uygun materyalin, eğitim malzemesinin üretilmesi filan konusunda ciddi bir sıkıntı, sorun yaşandı. Özellikle bu dönemde yapılan ölçme değerleme, yani kısa deyişle sınavların güvenlilik ve geçerliliği konusunda ciddi sorunlar ortaya çıktı. Üniversitemiz dünyada özellikle örnek alınabilecek ülke ve üniversitelerde geçerli olan bir sınav sistemini devreye sokmuş bulunuyor. Yani bu gerçekten önemli bir şeydi. Bu arada tabii birçok şey gibi bazı programlarımız uzaktan, bir kısmı karma, yani hem yüz yüze hem de karma şeklinde yapıldı. Bu arada üniversitemiz salgındaki biraz hızlandırılmış etkisiyle, salgının tedbirlerin etkisiyle devreye sokulan daha geçerli ve güvenilir, daha etkili bir uzaktan eğitim nasıl yapılır hususunda demin söylediğim işte bu geçerli ve daha güvenli yüksek sınav sistemini devreye sokmak, bütün hocalarına, ders veren bütün hocalarına doğrudan ekran üzerindeki işlemleri ekrana yansıtma, yani öğrencilerin izleyebileceği bir ortama yansıtma özelliği taşıyan tabletler verme vesaire gibi yapıldı. Ama bizim gene gündemimizde istesek de istemesek de gelecekte dijital teknolojilerin eğitim öğretimde de daha fazla yer alacağı bir dünyaya doğru evriliyoruz. Dalgalanmalar kısa vadede olabilir ama trendin o yönde olduğunu öngörüyoruz. Ve biz burada evet yüz yüze eğitimin değerini hiçbir zaman inkar edemeyiz. Çünkü orada örtük bilgi dediğimiz yüz yüze iletişimin bir arada olmayanın getirdiği olanaklar ve kazandırdığı yetkinlikler de var. Ama buna rağmen hayatımızda daha karma, belki esnek, dijital, uzaktan yöntemlerin de hem çalışma hayatında hem eğitim öğretim hayatında daha fazla ve daha etkili olarak yer alması gereken bir çağa doğru, döneme doğru evriliyoruz. Açıkçası bu da bizim üzerinde çalıştığımız ve neler yapılabiliriz, nasıl hazırlanabiliriz diye düşündüğümüz konular arasında.
Peki şimdi üniversiteler fiyatlarını açıkladılar. Vakıfı, bu konudaki düşünceniz nedir? Aynı zamanda hani tamam fiyatları açıkladık da bir de burs olayının da hani dengelemesi lazım olaylar. Evet.
Efendim şimdi şunu söyleyelim, yani üniversitemiz, ben yaklaşık 4 ay önce görevi devraldım. Şimdiye kadar birçok Muadil üniversiteler gibi enflasyon oranlarını dikkat alarak öğrenim ücretlerini ve tabii doğal olarak diğer akademisyen ve diğer personel ücretlerini de bunları esas alarak belirliyordu. Gene bu yaklaşımın devam ettiğini söyleyebiliriz. Ancak bu yıl vakıf üniversiteleri bakımından ciddi bir kırılma dönemi kanaatimce. Yani bir işletmeci olarak da söylüyorum ki
Branşınız olarak. Evet.
bir kırılma dönemi. Neden? Çünkü şimdiye kadar bakınız devlet üniversitelerinden farklı olarak vakıf üniversiteleri Eylül'den Eylül'e bir özel bütçe dönemine sahiptir. Ve şimdiye kadar ekstrem durumlar, ben en azından bizim üniversitemizin kurulduğu yaklaşık 12 yıl öncesinden bugüne kadar senede bir kere öğretim ücretlerinizi belirliyorsunuz. Personelin ücretlerini de bir defa belirliyorsunuz ve bir yıl öbür Eylül'e kadar bu devam ediyordu. Ama şu anda artık bakın en azından bizim üniversitemizde geçen sene Eylül'de saptanan ücretlerden ne ilave olarak Ocak ayında ve şu anda Temmuz ayında tekrar zam yapmak durumundayız. İki, Türkiye yaklaşık 20 yıllık bir dönemde aşağı yukarı %10'larda seyreden bir enflasyon ve buna dayalı olarak oluşturulan bir fiyatlandırma politikası izledi hem kurumlar hem de bütün aktörler. Ama ilk defa %15'lerden %70-80'leri tüketici fiyatları bakımından söylersek bulan bir enflasyona ulaştık.
Evet.
Üretici fiyatları bakımındansa %138'lere en son rakam ulaştı. Dolayısıyla üniversitelerin hizmet üreticisi olduğunu ve onlar bakımından evet öğrencilerimiz ve velilerimiz bakımından, aileler bakımından %78,5 olarak en son açıklanan tüketici fiyatları esas ama üreticiler bakımından geçerli olan enflasyon daha yüksek.
Daha yüksek.
Dolayısıyla bu dönem biraz zorluklu bir dönem. Özellikle bu koşullar içerisinde ben alanım, yönetim alanının verdiği bilgi ve yetkiye dayanarak da şunu özellikle söylemek istiyorum. Vakıf üniversiteleri bakımından temel bir kısım program açma zorunlulukları için aranabilecek bir kısım koşulları, mevcut koşulları kabul ediyorum ama kısmi süreli çalışmanın devreye sokulması artık zaruret haline gelmiş görünüyor. Yani burada öğretim üyelerinin, yani ders ücretli çalışmayı kastetmiyorum. Yani diyelim 5 üzerinden konuşuyorsak haftanın 5 günü gelene 5'te 5, efendim 4 gün gelene 3 gün gelene 5'te 3 falan gibi ücret vermeyi, maaş vermeyi mümkün kılan esnek bir çalışma sisteminin aslına bakılırsa benim şahsi kanaatim bütün üniversiteler için bunun gerekli olduğunu düşünüyorum ama gelir gider dengesi ve sürdürülebilirlik açısından bu konu vakıf üniversiteleri bakımından hayati öneme sahip bir şeydir.
Ayakta kalabilir. O dengeyi
Şimdi kısaca üniversitemiz açısından şunu söyleyelim. Üniversitemiz bizim burs ve indirim oranları bakımından Türkiye'nin bu oran bakımından önde gelen üniversiteler arasında. Bizim 60'ları geçiyor sağladığımız burs ve imkanlar.
toplam burs
Şu anda bakın iki programımızda %75 ücret alıyoruz. Geriye kalan 36 programımızda Bütün öğrenciler %50 ücretle başlıyor.
Çok güzel.
İlk 5 tercihe tercih bursu var. Birinci tercihte yaptığı programa kaydolursa öğrenci %30 indirim ilave alıyor ve eğer 2, 3, 4, 5'ten birine yerleştirilirse o zaman %50'ye ilave olarak %25 daha alıyor. Bunun dışında bizim başka burslarımız da var. Yani başarı bursları var.
Başarı bursu.
Artı kardeş bursları var. Bunun dışında şehit gazi yakınlarına sağlanan indirimler var. Sporcu ve sanatçı öğrencilerimize sağlanan burslar var. Bunun dışında İlim Yayma Cemiyeti, İlim Yayma Vakfı bu yurtlarda kalmış ya da onların burslarıyla okumuş öğrenciler ve benzeri için sağlanan ilave burslar var.
Peki yurtlardan söz edersek?
Efendim şimdi Sabahattin Zaim Üniversitesi kampüsü gerçekten, yani üniversitemiz olduğu için söylemiyorum, İstanbul koşullarında belki de en güzel kampüslerden bir tanesi. Şu anda bizim iki tane asıl kampüsümüz Halkalı'daki Mehmet Akif merhumun hem öğrencisi hem hocası olduğu Halkalı Ziraat Mektebi Alisi, yani Yüksek Ziraat Mektebi.
130 yıllık geç.
Evet, 130 yıllık. 2. Abdülhamit Han zamanında 1892'de faaliyete geçen bir şeyimiz var, kampüsümüz var ve burada bizim yurtlarımız da var. Kız ve erkek öğrenci yurtlarımız var. Vakıf üniversiteleri arasında yurdu bulunan üniversitelerden biri olmak bizim açımızdan büyük bir avantajdır. Şu anda onun dışında bir de öğrencilerimiz ve diğer misafirlerimiz için konuk evimiz de var. Burada tabii yurt imkanlarımızı daha iyi, daha nitelikli ve daha kapasiteli hale getirme yönündeki projelerimiz de gündemimizde efendim.
Evet, çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık.
Evet.
Ve Sabahattin Zaim Üniversitesi için son söyleyecek şey gerçekten tercih ettiğinizde en kaliteli eğitimi alacağınızdır. Şimdi kısa bir ara, sonra tekrar birlikteyiz.
Evet.